Uyandır ya Rabbi gaflete düşmekten, uyandır ya Rabbi dikkatsiz bir hayat yaşamaktan, uyandır ya Rabbi haramlara düşmekten, uyandır ya Rabbi farzlardan geri durmaktan, bizleri taate yönelt, zikrine, şükrüne yönelt, dünyaya dalanlardan eyleme, geçici menfaatleri ile oyalananlardan eyleme, İbadetler ile meşgul olan, hep seni zikreden, sana şükreden muttaki kullarından eyle. Şu mübarek cuma gününde dualarımızı kabul eyle, ver bize muratlarımızı, kamil imanı dileriz, onunla vefat etmeyi bekleriz.